Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün önceki videodaki gibi size söylediğim gibi bilgisayarımı göstereceğim. Yere bir şey düştü, onu aldım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bakın. Klavye böyle. Klavyeyi tek böyle zannetmeyin. Şimdi bakın bir tane tuşu basıyorum bak. Gördünüz mü? Mouse da böyle. Kasam şurada arkadaşlar. Hoparlörüm var, kameram var. Şurada da hoparlörüm. Şurada kameram var arkadaşlar. Şimdi sonra şimdi size göstereyim. Ekranım böyle arkadaşlar. Ekranımı değiştirmeyeceğim. Böyle kalacak. Şimdi size oyunlarımı göstereceğim. Counter Strike bir tane savaş oyunu. Roblox'u herkes bilir. Bilmeyen olmaz. Bir de yarış arabası. Bu da bir tane futbol oyunu. Bunu ben oyn oynayamıyorum klavyeyle. Call of Duty ikiyi bitirdim. Call of Duty'de beşi bitiremedim arkadaşlar. Call of Duty Mobile'i yükleyeceğim ben buraya. Yükleyemiyorum çünkü yüklediğimde babamın telefonuna gidiyor. Şu P U B G Mobile şeyi var. Yüklemeye çalıştım ama olmadı. Bu dosyası. İşte bu da dosyası. Şuradan açmayı denedim ama açılmadı arkadaşlar. Açılsa oynardım arkadaşlar. Yakında bilgisayarımdan da video atacağım arkadaşlar. Atamazsam da şey yapacağım. Ben alacağım tableti buradan böyle göstererek çekeceğim arkadaşlar videoyu. Unutmayın ki yeni bilgisayar aldım. Şimdi Google'a giriyorum arkadaşlar. Şimdi kanalıma abo kanalıma giriyorum. Bir saniye kanalıma gireceğim. Şuraya. İşte tek elle yapıyorum çünkü bir yandan da kamerayı tutmalıyım. Tutmalıyım arkadaşlar. Şimdi şuradan YouTube'ya giriyoruz. Pro Yavuzselim'e girip abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay arkadaşlar. Şöyle giriyorsunuz. Şurada abone ol tuşu olacak. Aboneye basıp zil, zile basıp tümüne basarak kanalıma abone oluyorsunuz. Zile neden basıyoruz derseniz de bu videoları gönderdiğim zaman video haberdar olmak için olacak. Bilgisayardan bakanlar şurada değil, tablet telefonlarda burada gözüküyor. Burada gözükecekti. Anladınız değil mi?
Like atmayı unutmayın. Videoma arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Bir tane videomda dislike var. Birkaç tane. Şu videoma gireyim arkadaşlar, bu videoda